Belgeselden e, kamuoyunun cumartesi gecesi e, alandaki, e, Ataşehir'deki e, seyircilerin dışında tabii e, C N N Türk ekranlarında e, izlediği e, görüntülerden birkaçını ilk kez yayınlananları çıkarttık. Şimdi onları ekrana getirelim ve Can bize anlatsın.
Evet, bu aslında şu izledikleriniz, bu biraz önce bahsettiğim polis kamerası ve altıncı filo eylemi olduğunu düşündüğümüz bir şey. Deniz'in burada işte biraz başrol olduğu çok net görünüyor slogan attırışından ve kitleyi sürükleyişinden.
Hı hı.
Genelde bu tür eylemlerde şiir okuduğundan söz edilir ve bunun birçok tanıktan dinledik.
Hı.
Hakikaten burada slogan attırıyor ama birazdan izleyeceğimiz bir görüntüde onu yüksekçe bir yerde şiir okurken görüyoruz.
O zaman öbürüne geçelim.
Şu izlediğiniz, bu daha özel bir şey.
Heh.
Bunu Alman V D R televizyonunun arşivinde bulduk. Gazete, dönemin gazetelerini incelerken o dönem bir Alman ekibinin çekime geldiğini ve öğrenci liderleriyle görüştüğünü okumuştum.
Bu görüntüler öyle mi Alman arşivi?
Onun peşine düştük ve evet, bakın şimdi Che Guevara'nın resminin altında İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bir odası burası.
Hı.
Dönemin öğrenci liderleri, bunların arasında Harun Karadeniz var, Cihan var zannediyorum ve Deniz işte. Deniz'in bu görüntüsünü ilk defa görüyoruz. Harun Karadeniz'le konuşuyorlar ve Harun altıncı filoyu sokmayacaklarını İstanbul'a söylüyor.
Bu arada Harun Karadeniz cezaevinde kanserden hayatını kaybetti. Ee, mimarlık öğrencisi ya da mimardı hatta, hmm. bitirmiş olabilir. Ee, cezaevindeyken kanser oldu ve tedavisi reddedildiği için cezaevinde, yani cezaevinde ölüme mahkum edildi. Ee, hani sadece ölüme mahkum edilen o üç genç değildi, onu da belirtmek lazım.
Evet, orada yukarıda da Vedat Demircioğlu'nun resmini görüyoruz. Vedat Demircioğlu da işte genellikle ilk öldürülen öğrenci kabul edilir.
Hı hı.
O arkadaşlarının resmini de Che'nin yanına, karşısına asmış durumdalar ve bütün altıncı filo eylemi boyunca Vedat Demircioğlu'nun resmini de taşıyorlar.
Şimdi öbür görüntüye gelelim. Bir görüntümüz daha olacaktı. Hı.
Bundan sonra işte bu yürüyüşün ardından evet Alman Çeşmesi, bunun fotoğrafı meşhurdur.
Hı hı.
Ama bu da görüntüsü Deniz işte burada söylenene göre Nazım Hikmet'in Akın Var Güneşe Akın şiirini okuyor ve e, güneşin zaptı yakın e, ve altıncı filoyu denize dökmek üzere kitleyi motive ettiği bir görüntü.
Hı hı. Güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın.
Hakikaten önemli. Bu da işte e, Ergin abinin meşhur fotoğrafıdır.
Şimdi, evet.
Ergin Konuksever'in çektiği çok güzel.